Benim suçum mu? Çocuğum oldu da ben mi istemedim?
Yapamam anne. Sırf çocuk doğurmadı diye Beyza'yı boşayamam.
Artık Cihan'ım da evlat sahibi olacak. Oğulları ardı ardına dizilecek bu bahçeye. Soyumuz yürüyecek. Yüzümüz yerden kalkacak inşallah.
Bir oyunla başlayıp aşka uzanan zorlu yol, karanlık bir labirentte kaybolmuş iki genç.
Söyledin mi Cihan'ın çocuk için evleneceğini? Şartları kabul edecek mi kız?
Niye etmesin? Bütün gecekondu kızlarının hayali bu değil mi zaten? Önce zengin bir koca bulmak, ardından doğurmak. Rüyasında bile göremeyeceği fırsat veriyorum ona.
Bence bu insanlar kendilerine gelin değil, damızlık istiyorlar herhalde.
Bir yanda sevdikleri için kendini bir anda bilmediği bir soyadı taşırken bulan Hançer, diğer yanda soyadının ağırlığı altında ezilen Cihan. Büyük yalanlarla harmanlanan hikayesiyle izleyiciyi ekrana bağlayacak Gelin başlıyor.
Hançer her zaman hani yaşadığı hayat koşullarına rağmen çok iyi niyetli, çok karakterli, çok abisine düşkün, sevdiklerine düşkün ve sevdiği insanların rahatlığı, mutluluğu için de her şeyi yapabilecek.
Cihan Develioğlu biraz değişik bir karakter. Tabuları olan, kuralları olan, her zaman hayatında planları olan bir adam. Aslında mantığıyla hareket eden bir adam. Duygusuna izin vermiyor. Duygusuna izin vereceği zaman Hançer'in sayesinde oluyor.
Hayata meydan okuyor keskin bakışlarıyla Hançer. Ancak Cihan'la karşılaştığında bambaşka bir dünyaya adım atacak. Bu iki genç sevdanın karşısında dimdik durabilecek mi?
Hançer'e çok üzülecekler. Hançer'i çok anlayacaklar. Hani ilk başta hiç girmek istemiyor bu yola çünkü içine sinmeyen insanlar, Mukadder Develioğlu ailesi biraz ağır bir soy ismi var ve bu ağırlığı da Hançer çok taşıyor tabii dizide zaten.
İzlediği zaman bana biraz kızabilirler belki ama özünde bakıldığı zaman Cihan Develioğlu'nun bir planı olduğu zaman ama planın içinde de başka bir plan çıkıyor.
Kızın adı niye Hançer? Herkes bu soruyu soruyor. Annesi daha doğduğunda bu kıza bakmış ve gözlerini görmüş. Gözleri hançer gibi, adı da Hançer olsun demiş. Bizim ana karakterlerimizden Cihan, kadınlara karşı bir uzaklığı var ve aşka inanmıyor. Karşısına da böyle bir hançer karakteri, yani ismiyle birlikte düşününce aslında hançer karakterimiz onun kalbine bir hançer saplayacak gibi duruyor.
Gelin her pazar 20.30'da Kanal 7 ekranlarında olacak.
Pazar akşamları
20.30'da sizlerle birlikteyiz.
Sizlerle birlikteyiz.
Gelin 11 Şubat'tan itibaren her pazar Kanal 7'de.